Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Beğeni yapan, paylaşım yapan, yorum yapan tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Yine özel bakımlarınız için de ekranda gördüğünüz numaradan birebir bana ulaşabilirsiniz. Gerek kahve, gerek tarot, gerek karma, gerek katina ve yıldızname olarak bakımlarım mevcuttur sevgili arkadaşlar. Şimdi de kolektifimize Başak Burcu'mla devam edeceğiz. Hadi bakalım Başaklar, niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun. Olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Öncelikle Başakları bu hafta neler bekliyor? Sayılı rakamları ne? Şansları açık mı? Genel anlamda e, para tılsımları açık mı? Bakalım. Evet, bir güçle karşılaşabilirsiniz ya da bir konu hakkında güç e, savaşı verebilirsiniz bu hafta içerisinde ve bu güç savaşında sabırsızlık yapmayın. Sabırsız olabilirsiniz. Sabırsızlık sizi yanlışa ve tehlikeye götürebilir. Kesinlikle bir problem yaşayacaksınız bu hafta maddi konuda. Tamam mı? Bu konuda da problemi çözmeye de kararlısınız. Evet, bu problemi çözmek istek ve arzunuz var. Yalnız bu istekten dediğim gibi dört tane e, dileğiniz olacak ya da dört isteğinizden bir tanesini, yani dörtte birini e, başarabileceksiniz ve bu başarıdan sonrasında da yine iki, dört, altı, altı günlük süreç içerisinde en başarılı dönemleriniz ve en yüksek enerjinizin hayrınıza olduğunu görebilirsiniz. Pekala, bu konuda evren sizi destekliyor mu, desteklemiyor mu? Alacağınız para olabilir, yatırımınız olabilir, bir ayrılık olabilir, bir yola gitme olabilir. Bu konuda evren sizi bu hafta destekliyor mu? Hadi hep birlikte bakalım. Hayır, desteklemiyor. Negatif bir titreşim var. Herhangi bir yatırım yapacaksanız ya da bir yere gideceksiniz ya da bir alacağınız, vereceğiniz durum varsa bu hafta bekleyin diyor. Evet, bir zamanlar gerçekten gürültülü olan şey sadece size, size fısıltı olarak gelse de dikkatlice büyüklerinizin sözünü dinleyin, tamam mı? Evren kararlı bir tavsiyede size hayır bulunuyor. Kesinlikle bu hafta atacağınız adımları temkinli atın ve mümkünse atmamaya çalışın. Bu hafta evren enerjisi, Yaradan'ın enerjisi e, sizin e, desteklemiyor. Desteklemediği konuda ne diyor? Başka fırsatlarınız çıkacak karşınıza. O fırsatlara da bir gözden geçirin diyor.
Ve e, yapacağınız şeyi pratik bir şekilde benimseyerek yapın, isteyerek yapın. İstemediğiniz her şeyi istemsiz bir şekilde evren de sizin istemsizliğinizin farkına varır ve ters teper diyor. Şimdi de aşk hayatında neler oluyor sevgili Başaklar? Aklındaki kişi hangi durumda, hangi konumda bir bakalım. Bir korkusu var, bir gerçeğin açığa çıkmasından veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe. Yani şu an ilişkiniz, karşınızdaki kişi kaygılı bir durumda, kesinlikle bir durumu inceleyip titiz davranmak, olması veya olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturacak. Kendisiyle alakalı bir korkusunun ortaya çıkmasından gayet tedirgin bir sevgiliniz, partneriniz var. Kesinlikle diyor saklanan durumlar, bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar var diyor. Evet, eşinizin, partnerinizin sizden bu hafta içerisinde sakladığı bir konu var. Bu konuda şu an kesinlikle gizem halinde, sizin bile çözemeyeceğiniz kadar pratik bir şekilde bunu sizden gizlemiş, tamam mı? Ee, ve bunu manipüle edebilir çünkü düşmanlık besleyebilir, kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş açabilir. Bu konuda açmış da olabilir şu an için. Evet, bir şeyden utanç duyuyor. Size karşı utandığı bir duygusu var ya da söyleyemediği şeyin ondan e, kopacağınızı, soğuyacağınızı düşüne, düşündüğü, onaylanmayacağını kesinlikle düşündüğü, utanç duyduğu ve bu durumdan aslında size belli etmeden kurtulmak istediği bir durum söz konusu sevgili kolektifim. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu durum hakkında? Bu sizin için deneyim olmuş, tamam mı? Siz de şöyle biraz kendinizi sallamışsınız. Deneyimlediğiniz olayın edinilmiş tecrübe ile yaklaşma. Kesinlikle deneyimli bir şekilde, donanımlı bir şekilde e, tecrübe olsun size diye e, siz biraz geriden izlemeyi tercih etmişsiniz. Ruhsal dengenizin bozulmaması için, dengenin, e, ilişkinin dengede kalması için e, zihinsel ve duygusal olarak uyumu yakalayıp sanki bir şey bilmiyormuş gibi aslında farkındasınız e, ve farkında olduğunuz o hatayı da affetmeyi düşünüyorsunuz, hoş görmeyi düşünüyorsunuz, alttan almayı, e, başkasına ya da kendini affetmek. İkinizi de, yani bu ilişkinin Belli ki uzun vadede emek verilen bir ilişki ama bu ilişkide bağışladığın sürece şöyle bir yere kadar bağışlayacaksın. Eğer baktın bu yanlış, gerçekten sana yapılan bir ihanet, bir e, arkandan çevrilen iş gerçekten bir aldatmaysa sen burada uzaklaşacağını, ayrılacağının da belirtisini vermişsin ki bu konuda da affetmezsin. Ee, içine dönüş yapabilirsin, içindeki sırları ve hayatının gayesini keşfedebilirsin. E, gittiğin bütün yollar, yollar kendinden geçecek. Yani burada karşındakini affetsen de affetmesen de tamamen senin karakterine ne kadar zarar verir ya da ne kadar faydalı olur. Sen bunun derdinde olacaksın. Yani karşıdakini affetsen de affetmesen de bu yalan sonuçta söylenmiş. Artık karar senin. Bakalım bu ilişki ileriye dönük ne vaat ediyor? Evet. Çözülmesi gereken mutlaka bu problemin çözülmesi gerekiyor. Çünkü kendini kapana sıkışmış hissedebilir karşındaki sevgili Başak. Ki öyle de zaten. Ama diyor ki sorunların çözüldükten sonrasında evet bu ilişki ileriye dönük olur. Aşk olur, zenginlik olur, bolluk ve aydınlanma gelecek diyor. Yani bu ilişki şu an için tam sen ne kadar ayrılacağım dese de bu ilişki e, henüz daha e, kopma derecesinde değil ve ileriye dönük de vaat veriyor. Her şeyi kendi istediğin gibi isteyen inişli çıkışlı bir ilişki dediğim gibi, yani üç gün küs beş gün barışık geçse de bu ilişki gelecek vaat ediyor. E, ilişki olumlu yanıt veriyor. Bu ilişki gider, yürür ama bir gün dediğim gibi iyi olursun, üç gün küs olabilirsin, dört gün iyi olup bir gün küs olabilirsin. Karşındaki bir kere yalan söylediyse üçüncü, dördüncü yalanı da mutlaka söyleyecek. Buna tahammül edebilirsin. Ama senin bu adamla ya da bu kadınla evliliğin devam, evlilik olacak, yani aile ve e, çocuk sahibi olmak gibi e, kararlarınız olacak mutlaka. Yani bu ilişki gelecek vaat ediyor. Şimdi de üzerinizde herhangi bir blokaj var mı? Buna bakalım. Evet, birbirinize karşı özlem duyacaksınız her zaman. Eskileri hatırlamak, onun hafızasından silinmeyecek anılarınızın e, canlanması olabilir. Evet, zaman zaman da eğlendiğiniz anılardan kaynaklı da mutluluğunuz ya da ilişkiniz e, adalet isteyebilir ve devam edebilir. Gelecek vaat ediyor. Ama kesinlikle bu konuda, yani size söylediği yalan konusunda yüzleşme ve muhakeme mutlaka yapacaksınız. Ee, ve bunun çabuk aydınlanamayacaksın. Yani bu konu hakkında biraz yutacaksın yani.
Ve e, karşındaki kişinin sürekli bir bilinçaltı korkusu olabilir ya da çocukluktan gelen bir travması olabilir. E, o yüzden annelik, anaç hareket etme içgüdüsü sende olabilir. Bu da senin o olan tarafını benimseyebilir. Bundan kaynaklı da bu ilişki evliliğe gider mi? Gider. Herhangi bir blokaj var mı? Hayır, bu ilişkinin üzerinde kesinlikle blokaj yok. E, refaha ereceğin, bu ilişkinin seni mutlu edeceği, maddi konuda en azından daha rahat, daha konfor alanının yüksek olacağı sinyallerini de veriyor sevgili Başak Burcu'm. Evet Başaklar, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.